Herkese
Kaldırsana biraz yukarı.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu Sakarya Karos'tan açıyoruz. Ee, bugün biz dün akşam Perşembe akşamı geldik. Akşam çocukların uyku saatinde çıktık. Dedik hani çocuklar uyur. Akif akşam arabada uyumuyor arkadaşlar. Hani böyle arabada akşam uyurken diğer arabaların ışıkları böyle geçer ya, sokak lambaları falan. Bence korkuyor ve çok ciddi şekilde ağlıyor. Normalde ben önde oturuyorum arabada. Çocuklar arkada oluyor ama e, şey yapamadık yani, Akif'i zapt edemedik ve ben arkaya geçtim. Ona sarıldım. İşte önce biraz emzirdim, tekrar koydum. Sarıldım, konuştum falan filan, o şekilde uyuttum. Yüzünü böyle zaten saklıyor böyle benim boynumun arasına. Herhalde araba kalabalık oluyor, dışarıdan sürekli ışıklar gir çık gir çık yaptığı için bence o biraz onu korkutuyor. Acaba karanlıktan korkan bir çocuk mu?
Sen karanlıktan
Yani arabada korkuyor. Ona çok emin oldum. Hareketlerinden, tavrından. O yüzden uyumuyor.
karanlıktan korkmuyor da o ışık şeyinden falan bence seslerden falan korkuyor olabilir.
Evet. Çünkü hiç düzgün uyutamadık zaten böyle gece şey yaparken. Bir ara bebekken de böyle oldu. Acaba korkuyor mu falan demiştim. Karar verdim yani. Şu anda daha büyüdü, daha hareketleri bilinçli, daha bir tık daha kendini anlatabiliyor. Ee, bence korkuyor arkadaşlar gece arabasından, araba yolculuğundan.
Dü.
Ee, ama gündüz de çıkarsak e, şey olur dedik ya, sıkılıyor. Bir saat okey oyalanır ama yani yolumuz iki saat ya. Ondan sıkılır diye düşünüyorum. Belki gündüz uykusunda çıkabiliriz. Gündüz uykusunda arabada yaparsa otuzuncu dakika mutlaka uyanıyor ve bir daha uyumuyor. Böyle gelgitlerimiz var. Neyse dün gece geldik. Bugün günlerden cuma günü. E, Nefes'in ameliyat sonrası kulak kontrolü var. Yeşil ışığı görmemişiz. Bastılar.
Yo şimdi yandı hemen dat dat.
Hemen bastılar. E, Nefes'in e, ameliyat sonrası kulak kontrolü var.
Yine sıkıştı.
Ağustos'un sonunda gelin demişti doktoru. E, Akif'i bıraktık annemlere, annemler, ablamlar, onlar ilgilenecekler. Biz de şimdi Adapazarı'na doğru yola çıkıyoruz. Kontrolümüz dokuz buçukta. E, şu anda saat kaç bebişim?
sekiz çeyrek.
Saat sekiz çeyrek. Şimdi bir kahvaltılık bir şeyler alırız. Ben bir kahve içesim var. Kendimi alıştırdım bu saatlerde kahveye, on bir gibi de kahvaltıya. O yüzden ben bir kahve alırım. Dönüşte bir kahvaltılık bir şeyler alırım diye düşünüyorum. Onun dışında anlatmamız gereken başka ne? Heh, yarın Ormanya'ya geçeriz. Çocukları bir Ormanya'da gezdiririz. Akif bir her şeyi köpek sanıp hu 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 yapar. Bütün kedi dışında bütün hayvanların köpek olduğunu iddia ediyor. Hu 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 yapar.
Abi bu şeyler var ya. Onları bile köpek o...
Dün koalanın resmini görmüş. Hu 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 yapıyor.
Hayır bu hani küçük köpekler var ya böyle ev köpekleri.
Hı hı.
Onları bile köpekten saymıyor. Kedi olarak görüyor. O da tuhaf bir şey.
<laughs> Dedi, dedi.
Dedi diyor.
Neyse, Akif de hayvanları ufak ufak tanımaya başladığı için onunla dikkatini çeker. Güzelce gezerler.
Ya ben benzin de alayım ya.
Baba niye buraya geldik?
Nefes de seviyor zaten hani hayvanat bahçesi.
Markete mi gireceğiz?
Evet bebeğim, kahvaltı alacağız sana. Sen de git istersen istediğini al.
Kahve var mıdır aşkım?
Şeyde ustalarda mı?
Hmm.
Yani şeyde var. Bak kahve dünyası varmış.
Usta, usta. Hı.
Sen değil. Kendin oradan şey yap.
Baba.
Hı.
Çok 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 eskiden ben Mart dayımla markete gitmiştim. Oradan bab Vampirlerin babasının ekmekçisine gitmiştik. Oradan ben çilek süt almıştım. Üç, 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 üç durmadan içtim.
Nefes almadan mı işte?
<laughs>
Evet ama ama biraz duydum ama çok içtim.
Biliyor musun? Artık eniştenin o fırını yok. Kapattılar. Artık bedava çilekli süt alamayacağız.
Ee, marketten alırız, alabiliriz.
Paramız bitince ne yapacağız?
Paramız bitince babamdan alırız, ne olacak?
Babanın da biterse?
Sen nefesin ne yaptığını biliyor musun Agnes?
Ne yapacağız?
Nefes evdeki parasını getirdi.
Evet. yirmi T L.
Evet. Ne yapmak için getirdi?
Alışveriş mi?
Ekmek almak için getirdi.
Anne artık lütfen benim paramı kullanır mısınız diyor dün. Dün bir şeyler alıyorum. Benim paramla aldı. Diyor kancım o sende kalsın dedim. Sonra diyor ki artık lütfen benim paramla bir şeyler alır mısınız? Sen ne kadar güzel paylaşımcı bir kız.
Ev ekonomisine yardımcı oluyor kızım. Daha ne istiyor?
Evet. Bir kırk beş elli dakikalık yolumuz var diye tahmin etmekteyim. Bize iyi yolculuklar.
Şimdi, şimdi
Bir söktüm dünyanın namet yüzünü, gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başıma gözler verme. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başıma gözler verme.
Biz geldik şimdi doktor odasındayız. Onu bekliyoruz, bir yere kadar gitti.
Şimdi benim kızım doktor olsun. Olmasa da o oturacak.
Evet, büyüyünce belki o masada nefes oturur. Onun gibi küçük çocukların burunlarına bakar. Ha?
Hı hı.
Ya da annelerin karnından bebeklerini alırsın.
Zaten onu yaptım.
Allah'ım yarabbim ya.
Allah'ım nasip etsin sana annem en hayırlı şekilde.
Ama ama bebeklere de bakacağım.
Bebekleri de tamam. Çocuk doktoru.
Yani o zaman sen çocuk doktoru olacaksın öyle mi?
Evet. Biraz üzgünüz şimdi. Buraya gelince bazı şeyleri hatırladım. Ama sadece bakacak doktor, tamam mı? Şimdi bir BİM'e uğradık. Şunları gördüm. V-Baby'nin.
Suluk alalım.
Aşkım buranın hortumu da şeydi değil mi?
Efendim?
Buranın hortumu.
Neydi? Ha e- evet. Ama o güzel mi? Şu çok tatlıymış aslında.
Yani güzel mi değil mi? Sonuçta şimdi
Kahve fincan takımı. Tabaklarının kenarları da boncuklu ama benim ihtiyacım yok. İhtiyacı olanlar için güzelmiş arkadaşlar. Bir de bu hafta şu kupayı çok beğendim. Mottolu kupa güzeldi. Bu hafta gelenlerden.
Anne suluk alalım mı?
Suluk mu? Aldık ya çiçeğim iki tane suluk.
tövbe bismillah ya.
Şundan.
Güzel bir sürahi var.
Deniz için alalım mı şundan? Anne
Yok, deniz sezonu kapandı ya güzelim.
aslında suya girmeyecektik. Suda olmayacaktık o zaman.
<clears throat> Güzel şeyler var.
Bunu alacağım.
Şu akasya kapaklı baharatlıklar güzelmiş. Ben böyle akasyalı şeyleri seviyorum. Onun dışında neler var? Lipstick. Biz geldik arkadaşlar. Gayet güzel gördü Nefes'in kulaklarını. Çok şükür şimdilik bir sıkıntı yok. üç ayda bir kontrole geleceğiz. iki yıl kalması planlanıyormuş tüplerin. Bu arada sitede de çok kimse yok arkadaşlar. Aa, teyzesi. Arkadaşlar. Ay. Kertenkele. Beni görünce saklandı. Köye geldik. En son BİM'de mi çekim yaptım? Biz köye geldik. Otur anneciğim. Galiba bu yaz ilk defa geliyorum ben.
Anne.
Galiba Akif de ilk defa geliyor. Çekim yapalım.
Anne.
Etrafı size göstereyim. İncir yemeye geldik. Ya Akif bebekti buraya. Geçen sene geldiğimde hep şey silinge takıyordum. Buralarda hep siling, siling de gezdiriyordum Akif'e. Ey gidi ya. Akif. Annem. Canımın canı. Biberler. Bakın köy biberleri. Anne senin kırmızı acı biberin de var. Burada kır, kıpkırmızı bir biber var. Acı değil mi o? Niye dikmiyorsun anne? Jalapeno diksene.
Bunu alır mısın?
Jalapeno alıp turşu kuracağım Bahadır. Yapabilir miyiz acaba?
Kabukla mı yiyeyim?
Bahadır'ın iş telefonu. Bak şu. Şurada var. Şu, şuna gözüm kaldı.
Açar mısın anne?
Göstersene.
Gel. Kurak oldu ya bu sene, ufak oldu ama çok güzeller.
Hmm, ama çok lezzetli. Ne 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 ne.
Ona da versene sana sonra. Gel mi o? Size.
Yer.
Aha.
Ha, onu nefes yesin ya.
Hastalık ya.
Ay bak Akif, bak ne kadar benzediğimiz belli olsun. Akif bak. Bak Akif. Kime benziyorsun?
Anne anne.
Mama.
Salatalık istiyor baba. Akif salatalık istiyor. Arkadaşlar bakın. Annemin süs kabakları. Bunlar şimdi kuruyup düşecek değil mi anne?
Yok düşmüyor, öyle kuru olacak.
Ha, düşmüyor böyle. Sonra şey yapıyorsunuz işte bunu.
Daha küçükler olacak o da.
Eskiden bunu tabii böyle sürahi gibi kullanılıyormuş. Değil mi anne? Su testisi gibi kullanılıyormuş. Bir sürü kullanım alanı varmış. Şimdi bizler boyayıp asıyoruz. Çünkü maalesef plastiklere geçiş yapmışız. Böyle.
Ha, bak bunlar da bak vermişler bak. En hmm.
Ana öyle mi oluyor?
Küçükler.
Şuna bakın. Bunlar büyüyüp su kabağı oluyor işte. Çok ilginç.
Oldu.
Ne o? Ha, evet. Ne oldu Akif? <laughs>
Ay.
Yavaş.
Nala. Şimdi ben bineyim.
Sen ötekine bin, ötekine.
Bak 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 bak.
Bayılıyor. Ablasıyla oynamaya bayılıyor. <laughs>
Bak bak bak.
Bindim.
Ne yiyorsun ablası?
Ver de ona da ver de nefes.
Isırsın ver.
Aşkım o da ısırsın. Ay Erer bir yiyor. Beni tutuyor oraya doğru şeye götürüyor.
Salatalık mı yiyor?
Salatalığa götürüyor.
<laughs>
Bir yiyor, bir yiyor. Mam diyor, mam. Oraya götürüyor beni.
Ha. C. Akif.
Ama korkuyorum.
<coughs> Baba her yer fındık dolu. Nasıl toplamışsınız?
Ya onlar çürük şuradakilerin.
Ama benim olmadığım çok belli. Her yerde fındık kalmış. Allah Allah.
Senin eksikliğini yaşadık kızım.
Gerçekten bu kadar olur ya.
Evet kızım. Senin eksikliğini yaşıyoruz aşkım. Aha, aha.
Bir avuç yerden buldum şunları ve burası toplanmış bir tarla.
Seneye sen bu topla bari. Kızım farelere bırakıyoruz da.
Ya baba o nasıl bahane?
Fareler, onlar da canlı.
Ya baba Allah.
Hepsini kır.
Hepsini kırayım tamam.
Farelere bırakıyoruz kızım.
Bak şimdi bizim fındıklar küçük olur ama tadı çok lezzetlidir.
Yağlı fındık o.
Bahadır.
O ordu gibi kuru fındık değil o. Ordunun fındığı gibi.
Evet, Ordu'nun Giresun'un fındığı da çok güzel ama bizim fındığın da tadı çok güzel oluyor.
Bizimkinin tadı var. Onlarınki görseli var.
Evet.
Evet demez mi?
Şimdi sizinki büyük iri olduğu için
Pıs pıs
Ha.
hani bilmeyen insanlar özellikle onu tercih eder ama bunun tadı da çok güzel.
pıs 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 pıs
Baba atar kendine ha.
Bizimkinin tadı da çok güzel. Bak şimdi.
pıs pıs pıs
Bak minik ama çok lezzetli.
Ya fın, fındığın lezzetlisi o değildir aşkım. Şimdi beni konuşturma.
Canım ben benim sevdiğim bu işte. Ne yapayım?
Ee, herkes kendi malını sever zaten aşkım.
Evet. Benim malım değil, babam malı.
pıs pıs yüreği hop hop eder yüreği pıs pıs
Bak şimdi bak. Kızım da seviyor. Seviyor musun?
Seviyorum.
Ordu'nun fındığı mı? Bu mu?
Bu.
kayıkçının yüreği hop hop
Ordunun fındığını yedin mi daha önce?
Yedi.
eder yüreği pıs
Bu mu anne?
Hı hı. Anne ben o tarafa gidiyorum.
Sen nerelisin?
Fenerbahçe'de.
Hayır. Mem memleket olarak.
Aferin benim kızıma. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane.
Ne?
Memleket olarak nerelisin?
Ben sana geçen gün öğrettim ya.
İstanbul.
Hayır. İstanbul'da doğdun evet ama.
Ben sana geçen gün öğrettim ya yani.
Unuttum.
Onu çek, onu çek.
Orada.
Ehu ehu.
Orada değil mi?
Aha.
Pıs pıs kayık.
Bırak gitsin.
Dur.
Akif baba kızıyor. He. Dur dur gidiyor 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 bak bak bak. Akif.
Hele bir. Hele bir. Rica etsem yapmaz mısın Akif?
Akif hocamı sildim bugün. Sakın elleme hocamı. Nefes perdeyi çek. Şimdi sildim siz odada oynarken.
Ben
Çok kirli geldi gözüme, şimdi sildim.
Bir daha oraya yapma tamam mı babacığım? Rica ediyorum senden. Lan! Bak, bana bak, bir daha gitmiyorsun oraya.
Evet, gitmesen.
Baba Akif'e hı yaptı. Evi hemen nasıl dağıt?
Ay!
Ay ya iyi ki camı elleme dedim. Gittin. Akif. Akif. <laughs> Camı elleme dedim ya anne. Ya yaramazlığı seviyorsun sen.
Kötü mü oldu? <laughs> He?
E, o uyur. Anneannesi yanında durur.
Yok istemem. Ben kızımsız hiçbir yere gitmem.
Akif evi dağıtıyorsun, sonra bana diyorlar ki ev çok dağınık. Bak yine burası da dağıldı hemen. Hı? Ne yapayım? Peşine hemen toplayayım mı? Ha?
Bak gözlerinden yaramazlık akıyor bak.
Eşeğim suladın mı? Söyle.
Sıladım.
Soğuk mu sıcak mı?
Şimdi geliyorum bak şimdi. Şimdi geliyorum şimdi.
Baba geldi baba.
Bak oğlum burada tehlikeli şeyler var. Umurumda değil ki.
<laughs> Sen evet, senin onu yakalaman hoşuna gidiyor.
Benim oraya gelmemi bekliyor bak bak.
Yaramazlık sen değil. Şu kilitleri taksana.
Nasıl takıldığını çözemedim ki ben onu.
Ben de çözemedim işte ya.
Babacım çok terlediniz. Bırak itme çocuğu öyle ya.
Şöyle kilit aldım. Gizli manyetik ama çözemedim ya.
Bana bak. Bana bak.
İçinde kartı yok mu?
Koyma seni yere.
Dur bir dakika. Kartı, kartı var içinde Bahadır.
Uyu. Ee, ee, ee.
Bunları bir yapıştıralım hadi.
He?
Baba!
Aa yok, kartı da yok.
Çocuğun, çocuğun kafasını kıyacağım.
Çekmecenin veya dolabınızın iç üst kısmına yapıştıracağınız kilit karşılığı ve çekmecenizin veya dolabınızın
Ne koyması?
Bağırma nefes. Sakin olur musun biraz?
kapağının iç kısmına. Birini e, üst kısmına böyle, şöyle, diğerini de şöyle yapacağız şimdi. Arkadaşlar evde kaldık. Yani normalde dışarıda kalınır ya.
Ha?
Biz evde kaldık. <laughs> Çünkü
Dışarıda kaldık, dışarıda kaldık, evde kaldık.
dışarıda kalsak daha kötüydü. En azından evdeyiz.
Evet.
Çünkü şey, kapının kulbu bozuldu. Bahadırlar da şimdi markete gidiyordu.
Kırılmış.
Açamıyorlar. Kırılmış.
Acaba orada yok mu tornavida var?
Aa. Ne yapacağız onu?
Burada yok mu tornavida?
Ne yapacağız?
<laughs> Baban yapar, merak etme. Nefesciğim. <laughs>
Evet.
Bahadır şeyi söktü şimdi. Şurayı. Akif'i balkondan atalım. Akif yürüyerek ikinci kata çıksın. <laughs> Kapımızı açsın.
Alayım bakayım varsa bundan alayım bir tane.
Koşu aşağıda ürün sökmemiz lazım ya.
Ha?
Şey. Aşağıdaki kolu söksek.
E o bu sefer orası şey olacak.
Bir artı birin.
Ya oraya zaten dil alacağım ben.
Şimdilik sök getirsene aşkım bir artı birinkini. Şimdi yapalım hemen.
Şarjını sökelim mi?
Şans burada.
Neyse açtı Bahadır.
Orada mı şarj?
Şimdi babamın diğer evinden bir tane kulp getirecek satılmamış olanlardan. Onunkini sonra değiştirir. Kulp kırılmış çünkü. Evet, dışarıda kalmadan evde kaldık az önce ama Bahadır halletti hemen. Şimdi annem çanta yapıyormuş. Size onu göstereceğim. Anneciğim içinde tığ vardır. Elleme Akif. Ne ipi anne bu?
Kağıt ip.
Hmm.
Şöyle içine astar dikeceğim. Şöyle.
Evet, siyah astar. Ne kadar yüksek yapacaksın?
İşte şeyden bakıyorum, bilmiyorum ki ne kadar. Şöyle, şöyle olur herhalde şöyle.
Ha. Aynen.
Benim isteğime göre ya, kafama göre onu.
Yani. Güzel olmuş ama. Astar güzel de bir astar dikince çok güzel.
Şöyle bir model işte.
Eline.
Çok zor ama örmesi.
Allah Allah. İp sert diye mi?
Çok zor. Ellerim böyle yara oldu.
Ha, ipten dolayı işte.
Evet. Ama zevkli, güzel. Hii, aç, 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 aç. Bunun kafasına getirelim böyle. Aha. Kık kık.
Akif.
<laughs> Anneye bak.
Akif.
Anneye bak. Anneye bak anne.
Akif.
Akif anneye bak. Akif bak anneye.
Ya.
Söküyormuş şimdi.
Ya.
Tamam. Olmaz.
Bez şişmiş taşmış bez. Al Akif. Aynısını yapacak şimdi bak. Bak. Ne yaparsam aynısını yapıyor. Al.
Kokuyu duyuyor musun Seda?
Çok güzel kokuyor. Yani onu da göstersene. Arkadaşlar annemler burada e, Almanya'dan gelen komşularımız vardı. Onları Akçakoca'ya götürmüşler. Akçakoca bizim memleketimiz biliyorsunuz. Orada çok güzel gezme yerleri var. Akçakoca'yı gösterelim size diye. Oradan anneme böyle hediye almışlar. Komşumu alıyorum Almanya'dan demiş ama meğersem anneme alıyormuş. O kadar güzel ki içinde mumu var. Böyle mumunu yakıyorsunuz. Şu tepesine de şey kokusunu koyuyorsunuz. İnanılmaz güzel kokuyor ve seramik ya, çok güzel.
Kokusu bu. Lavanta aldım. Değişik değişik şeyleri var.
Evet.
Gül var.
Lavanta kokulu almış.
Lavanta.
Şey yok muydu? Ee, hanım eller kokusu.
Her şey vardı.
Çok severim hanım.
Ben çok bakmadım. Ben ben de çocuğa bir şeyler alayım dedim. Çikolata falan var. Aynı şey gibi düşün.
Hmm.
Makbul gibi.
Ha, öyle bir yerden aldı. Ben Akçakoca sahil pazarından aldınız.
He. Yok.
Çok güzelmiş anne ya.
Ama gerçekten çok güzel koku salıyor.
Evet.
Eve koyacaksın böyle mis gibi. Ya da banyona koyacaksın, yakacaksın hafif onu.
Evet.
Mum, mum zaten yanıyor.
Aynen. Ne onun adı ne acaba? O buhurdanlık falan değil, o başka bir şey. Arkadaşlar şimdi evdeyiz. Çocukları uyuttuk. Şöyle bir tablo. Sen nereden aldın aşkım bunu?
Babam yaptırdı ya bize. Babana, bana, kendine, arkadaşı.
Ha, bir sürü, evet. Mehmet babam herkese böyle bir tablo yaptırdı. Arkadaşı yapıyormuş. Ve bize getirmişti. Bahadır bunu eve asmak istedi arkadaşlar. Ama ben ee, kabul etmedim. Yani evde asabileceğim bir yer bulamadım açıkçası. Ama saklıyorduk. Ee, şimdi Bahadır şirketteki odası için, kendi odasına geçtiği için dedi ki bunu boyayalım, asalım. Ben de bu süs kabağı boyadığım kabak boyalarım vardı zaten, böyle alet, hırdavat her şeyim var. Dedim ki hadi gel karosaya götürelim, boyayalım. Şimdi buraya getirdik, boyayacağız. İnşallah güzel olur. Ziyan olmaz.
Olmazsa da canımız sağ olsun abi.
Olmazsa da canımız sağ olsun. Evet, ama güzel yaparız diye tahmin ediyorum. Dikkatli bir şekilde boyarsak, amblemin resmini de açtık. Dikkatli bir şekilde boyarsak güzelce yaparız.
Evet, tablonun son hali bu şekilde. Bunu şuraya asacağım.
Kızımın da oyuncağı var burada. Yaklaşık dört yıldır falan bende. Neyse, tablo göstereyim, videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.